Merhabalar, bugün sizlere çorbaların şahı padişahı olan mercimek çorbasının tarifi ve yapılışını anlatacağım. Hadi videomuza geçelim. Mercimek çorbası tarifi malzemeleri: 7 bardak su, 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1 adet soğan, 1 adet patates, 1 adet havuç, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası. Mercimek çorbası tarifi üzeri için 1 tatlı kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber. Mercimek çorbası tarifi nasıl yapılır? Patates ve havucu minik minik doğrayın. Geniş bir tencereye sıvı yağ, soğan, patates ve havuçları alın. Orta ateşte malzemeleri kavurun. Salçaları ekleyin, yıkayıp süzdüğünüz mercimekleri de ekleyin ve iyice karıştırın. Suyu ve tuzu ekleyip çorbayı orta ateşte kaynamaya bırakın. Kaynayan çorba için ayrı bir kapta hazırladığımız zeytinyağı ve kırmızı biberden oluşan sosu çorbaya ekleyin. Çorbayı blenderden geçirin. İçerisinde parçacık kalmayana kadar çırpın. Lokanta usulü mercimek çorbanız hazır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.